Özellikle arka tarafta bir amfitiyatromuz var. Hepimiz biliyoruzdur. 2012 yılının tahmin ediyorum bahar aylarında oranın açılışı gerçekleşecek. Ve orası tabii şehrimiz için özellikle çok faydalı sosyal aktivitelerin yapılacağı bir alan olacak. Çünkü Yayla Grup olarak biz 92 yılından beri bir sanat merkezi işletiyoruz İstanbul'da. Ve bu sanat merkezinden dolayı da hani bu tarz kültürel faaliyetlerin bölge açısından ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar değerli olduğunu çok iyi biliyoruz. O sebeple oradaki deneyimlerimizi de buraya aktaracağız ve Balıkesir'de de aslında buradan da gözüküyor alan da. Tabii şu an çevre düzenlemesi yapılıyor o alanın. 2012'nin tahmin ediyorum Nisan ayının başı gibi veyahut da Nisan'ın ortaları gibi bir açılış planlıyoruz. O açılıştan sonra da orada sürekli devam edecek aktiviteler olacak. İşte özellikle tiyatro ve benzeri gibi faaliyetler olacak. Tabii bazı şölenler yapmayı planlıyoruz oralarda. Şurada arada bir tane yol var. Aslında şu anda oranın yapılmasını bekliyoruz zaten. Çevre düzenlemesinden kastım oydu. Bizim amfitiyatroyu yaptıktan sonra ortada bir tane yol var. Yoldan öteki tarafta belediyenin kendi adına yapmış olduğu spor faaliyetlerinin gerçekleştireceği bir spor tesisleri var. Kapalı spor salonu olacak, yüzme havuzu olacak. Onlarla ilgili zaten bilgiyi belediyeden açıkça alabilirsiniz.